Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapalım dostlarım. İzleyenlerin çoğu abone olmadan izliyor videolarımızı. Lütfen kanalımızın büyümesi için aşağıdaki kırmızı butonu griye çevirelim. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Şimdi videoya geçelim. Herkese merhaba dostlarım, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival sezon üçün dördüncü bölümüyle karşınızdayım dostlar. Hatırlayacağınız üzere geçen bölümde dostlarım arkamızdaki balık farmını yaptık. Evet, ben birazcık A F K kaldım. Görmüş olduğunuz gibi burada yaylalarımız, oltalarımız,
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim kim, kim.
kirpi balıkları vesaire var. Buradan güzel bir yay çıkarız muhtemelen kendimize. Ve en üst sandığı açıyoruz ve
Nice.
üç saat anca A F K kalmışımdır. Çok fazla A F K kalamadım. Malzemelerimiz böyle dostlarım. Bu ikisini kullanacağım. Kazmamıza basacağım. Bu arada kırk level oldum. Aslında daha fazla level'ım vardı. Şu oltaya tamiri eklemek için X P'yi birazcık harcadım. Sıkıntı yok. Yine de kırk level'ı yaptım. yedi istiyor. Şöyle yedi istiyor. Her türlü yedi istiyorsun. otuz üç level'ken bir baltaya da büyü basalım. Tamir çıkmadı ne yazık ki dostlarım. Ama olsun, sıkıntı yok. Verimli kitaplarımız çıktı. Şimdi ben gideceğim, bir tane balta yapacağım. Bu arada büyü masasını yıktım video sonrası. Şimdi dostlarım bunları aldım sandıktan ama bizim tahtamız var mı? Varmış. Aslında bir ipeksi çıksa işimiz kolaylaşır. Bir tane elmas balta yapacağız dediğim gibi. Artık elmas çağına geçmek istiyorum. Şuraya bir yere yapsak olur ya. bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki, üç. Evet, İpeksi dokunuş. Aslında ben bunu alsam güzel olabilir. Tamamdır. İpeksi dokunuşu aldık. Buna ne vereceksin? Bence baltaya bunu basmanın zamanı. Ee, örsümüz balık farmındaydı. Baltamıza verimlilik ve kırılmazlık basalım. Şimdi şuna bastık mı? Oy. Keskinlik üç de doğru. Bunda keskinlik üç de var. Mükemmel. Artık baltayla da savaşabiliriz. Bunlardan alalım dostlar. Bunları pişirelim. Eski balık farmları daha iyiydi. Yani daha güzel büyüler de çıkıyordu. Ama olsun yani, buna da şükür. bir on dokuza uyumlu balık farmımız var. Bu arada geçen bölümde ne yapmıştık? Tabii ki de balıkçı kulübesi yaptık. Birazcık çalışacağız. Yine her zamanki olduğu gibi. Gezmek yok. Bir tane de kürek yapalım. Ama onu demirden yapacağım. Şu anlık demirden olsun küreğimiz. Evet, bunlar pişmiş. Bunları alabiliriz. Bu bölümde dostlarım ne yapacağız? Tabii ki de öncelikle buraya köylü getireceğiz. İki tane. Bildiğiniz üzere bir tane köy bulduk ama o köy bayağı uzakta, portaldan getirmek de sıkıntı aslında. O yüzden şu çevre taraflara bakacağım. Şu taraflara gitmiştik ama şu taraflara bir keşfe çıkamamıştık. Bu bölümde gidelim şu taraflara biraz keşfe çıkalım. Belki köylü buluruz. Su yolundan getirebiliriz. Daha rahat olur bizim için. Herhalde buralarda bir yerde köy vardır ya. Adaya giriş yaptık. Bakalım bu adada neler var. Düzlükten biraz ümitliyim aslında.
Hadi canım. Köyü bulduk, iyi oldu.
Sen yatıyorsun ha?
Yok canım.
Evet, yatıyorsun.
Yatışımda bir tuhaflık mı var?
Hem de babamın yatağında ha?
Bir mahsuru var mı?
Babamın yatağı!
Ben de ananın yatağı demedim ki.
Birinci kurbanımızı götürüyoruz bakalım. Buraya tekrar geleceğiz. Vay, uzaktan balıkçı kulübemiz güzel gözüküyor. Evet, mekana geri döndük. Gidiyoruz dostlar. Bu arkadaşı da evimize götüreceğiz. Buraya yatak koyacaktık, artık koyabiliriz. Köylü farmı yapacağım. Onun için gerekli malzemeleri bir toparlayalım bakalım. Eve gidelim, şu üstümüzdekileri bir boşaltalım. Şu anlık burası geçici dostlar. Belki daha sonra kendilerine build giydiririz. Evet, kalpler çıktı. Diğer bir hedefim olan büyü evine geçelim. Büyü evi diyorum da öyle büyü masasını koyabileceğimiz bir ev yapacağım. Meşeler tamam üstümde. Şimdi önüme çizmiştim, defteri çizmiştim nasıl bir şekil yapacağımı. Hmm, bize ladin merdiven, kırılmış meşe kütüğü, meşe kapısı, tuzak kapısı, ladin lazım. Bir ağacı indireceğiz galiba ladinlerden. Evet, ladinleri de hallettim dostlarım. Şunları yakın bir zamanda kaldıracağım bu arada, böyle kalmayacak bunlar. Bize çünkü engel olmaya başladılar. Şurayı bir alalım. Öyle ahım şahım bir şey değil zaten. Böyle çadır gibi bir şey olacak. Pek çadıra da benzemeyecek. Şimdi önüme çizdim. Belki bunun fotoğrafını da koyabilirim şöyle köşeye bir yere. Kalemle çizdim bunu tek tek. Evet dostlarım, başlıyoruz.
Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi büyü evimizde halletmiş bulunmaktayız. Şöyle etrafından bir tur atalım. Biraz devasa bir şey oldu gibi ama güzel oldu. Aynı ev gibi oldu yani, şuradan taşınıp şuraya geçesim var yani, size öyle söyleyeyim. Burası daha ferah gibi. Evet, içerinin eksikleri var, onları bir getirelim dostlarım. Bileme taşını buraya koyalım. Sen böyle kal.
Örsü birazdan getiririz. Ama içerisi çok ferah oldu ya. Evet, şu köylülere bakalım. Ne durumdalar? Hala çiftleşmediler. Köylü çıkmadı. Aslında her şey tamam ama neyse. Video dışında birazcık çalışacağım. İşte şu köylüleri çoğaltma işine gireceğim. Belki video dışında demir farmı da yaparım. Şu büyülü kitaplarımızı da şöyle götürelim oraya. Burada kalmasınlar. Evet, örsümüzü de hatta bunu da şöyle koyalım. Büyülü kitaplarımı da buraya atıyorum. Yalnız gerçekten içime sinen bir yapı oldu diyebilirim. Pencereleri sonradan aklıma geldi. Normalde planı böyle yapıp merdivenleri bu tarafa doğru götürmekti. Ama pencere sonradan aklıma geldi. Böyle bir şey yapsam güzel olabilir dedim. Gerçekten de güzel oldu. Evet dostlarım, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu bölümde neler yaptık? Köylü getirdik. Köylüleri bir yer yaptık ama hala çiftleşemediler ne yazık ki. Onları video dışında ben çiftleştireceğim. Artık tarlalar yapıp onları sürekli besleyeceğim. Belki onların hızlandırmasını ekleyebiliriz diğer bölüme. Ondan sonra ne yaptık? Buraya da bir tane büyü evi yaptık dostlarım. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten tatlı bir şey olduğunu düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz? Yorumlarda belirtin bunu. Şöyle bakalım son bir kez daha. Görmüş olduğunuz gibi içine de girelim. Oo, içerisi çok güzel diyorum ve daha çok Minecraft Survival videoları gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki Minecraft Survival bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Video bitti ya, çok şükür. Burayı da güzel yaptık yalnız ya. Böyle bir ambiyansı farklı oldu, böyle hoşuma gitti. Acaba buraya mı taşınsam, ne yapsam? Neyse, artık evime gideyim de güzelce bir dinleneyim.
I won't look back. Cause I won't look back.